Abi nerede bu sudoku videoları ya? Bu adam bu kanala niye video atmıyor ya? Neredesiniz abi siz? Gibi sorular döner mi acaba beyninizde? Bak şimdi kardeşim, bu 3 burayı kapatmış, bu 3 burayı kapatmış. Buranın içinde 3 sadece buraya gelebilir. Bunu yazdık. Şimdi bu 3 burayı kapattı. Bu zaten burayı kapatmıştı. Bak şuraya 3, şuraya 3 ihtimalim kaldı, tamam mı? Şuralarda da 3 3 ihtimalim var. Şunları da yazdım. Hani çıksın aradan maksat. Bak şimdi şu için şurayı kapattığını gördüm ya. Şu 3 ihtimale, şu 3 kutuya bir ihtimal yazacaktım. Bu sırada başka sayı var mı diye baktım. 7 vardı. 7 de burayı kapatıyor. 3 kutuya 2 ihtimal kalacaktı ki şuradaki 7'yi gördüm. Bak o 7'ye baktığım zaman 7 sadece şuraya kalıyor. Onu görüyorum ve şuraya 3 3 kalıyor. Şimdi buradaki bir tane rakam burayı kapatıp bu ikisine düşürdüğü zaman yatayındaki de burayı kapatıp bu ikisine düşüyor. Bu yatayda başka sayı var mı diye bakarken şurada 1 1'i fark ettim. Deyip devam ediyorum normal çözmeye. Yeter bu kadar. 3'ten başka bir şey göremedim ben. Siz görmüşseniz helal olsun. Ben 4'e geçtim o yüzden. 4'ten de bir şey göremedim. 5'e geçtim. Şuradaki 5'i gördüm. Şurası 5 5 5 oldu. Buraya kalan 1 2 4 mü? 1 2 4 1 2, yukarıda 4 var çünkü. Burası da 1 2 4. Şöyle bir 1 2 ve 4'e bir daha bakacağım. Bir şeyim yok. 5'ten devam edeceğim. 5 5 bize bir şey bırakmış mı? Bırakmamış. 6'ya geldik abi bir anda. Bu 6'da şey muhabbet olabilir. Birbirini görmeyen 3 rakam muhabbeti vardı ya. Üstünde, altında, sağında, solunda olmayan. Bak şu 6'lar şu an bu kuralı sağlıyor. Bir bakarız belki. Hatta şuraya da 2 ihtimal geliyor. Oradan çıkaracağız muhtemelen. 7 7'ye baktık abi. Şurası var. Şurası var. Şurada şöyle bir şey var diyecektim. Yokmuş orada öyle bir şey. Buraya direkt 7 geliyor. Bu burayı kapatıyor. Bu burayı, bu burayı. Zınk, bunu buraya yazarsın. Burası 7 7 7 olur. 7'den başka bir şey bulamazsın. 8'e bakarsın. Şurada bir 8 8 gördüm. Bak şurayı kapattı. Bu burayı kapattı. O zaman buraya 8 8 kaldı. Çünkü bu burayı kapattı. Bu veya bu burayı kapattı. 8'e baktıktan sonra 9'a bakarsın artık abi. Şurayı kapatırsın. Şimdi bak bu 9'la burayı kapattın ya. Şuradaki rakamlara tekrar bakacağım. Neden 6'ya baktım bak. 2 kareye 2 ihtimal. Bu ikisine 9 ve 3 dışında başka hiçbir şey gelemeyecek ya. Bak bu 6 burayı kapatmış. Bu 6 burayı kapatmış. Zınk diye buraya 6'yı yazarım ben.
Burası 6 6 oldu. Şuraya 6 kaldı. Bak bu burayı kapattı. Bu burayı kapattı. Bu da burayı kapattı. Şurası 6 oldu. Bu ikisi buraları, bu burayı kapattı. Buraya 6 kaldı. Bu ikisi burayı, bu burayı kapattı. Buraya 6 kaldı. Bu ikisi burayı kapattı. Bu burayı kapattı. Buraya 6 kaldı. Burası 6 oldu. Burası 8 oldu. Burası 8 oldu. Bak bu burayı kapatıyor. Bu burayı kapatıyor. Bu kardeşim 8 buradan başka nereye gelebilir derken bak bu 8 burayı, bu 8 burayı, bu 8 burayı zınk derken bu 8 burayı, bu 8 burayı, bu 8 burayı zınk koydun. Bak buraya 8 kaldı. Neden? 2 kutuya 2 ihtimal. Bu 8 burayı, bu 8 burayı kapattı. Zınk zınk. Ah. Şurada 7'miz kalmış. Nefes alalım biraz. Şuraya 7 kaldı. Bu burayı kapattı, bu burayı. Burası çıktı. Çok çok konuştuk ya. Aşırı konuştuk. Burayı kapattığı için burası şöyle oldu. 9'dan başka bir şuraya 9 kalmış. Bak bu 9'lar burayı, bu burayı götürdü. Burası 9 oldu bir anda. 9'dan başka bir şey görmem gerekiyorsa da görmüyorum. Şu an buraya baktım. Birlerim bana bir şey vermiyor ama şurayı not alacağım. 3 tane ihtimal kaldı ya zaten. Aa bak 2 zaten burayı kapatmış. Buraya zaten gelemiyor 9 3'ten dolayı. 2 buraya geliyor kesin olarak. Burada buraya 2 kalıyor çünkü bu burayı, bu burayı kapattı. 2 bize başka bir şey söyledi mi peki? 2 bana sanki başka bir şey söylemiyor. 1 buraya geldiği için buraya 1 kaldı. Birden başka bir şeyim yok gibi şu an. 2'ye bir baktım. 2, 6, 7, 8 oradan bir şey çıkmaz. Şunun kalan iki ihtimal ne? 5, 5 mi? Aa, bak bu 5 burayı kapatıyor. Yine 9, 3, 5 buraya kaldı. Burası 5, 5 oldu. Bu burayı, bu burayı kapattığı için. Bu burayı kapatıyor. Şu ikisi burada zaten yer yok. Buraya 5, 5 kalıyor. Bu burayı, bu burayı kapattı. Burası 5, 5 oldu. Düp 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 düp. Sonrası ne oldu peki? Şurada birimiz var, yazdık. Şurada 1, 1, 1 oldu. 3 kutuya 2 ihtimal yaptık. Şurası 2, 4, 2, 4 de buralara bir yerlere gelecek ama şimdi yazmayacağım. Çünkü öyle yazmak istemiyorum şu an yani.
1, 4, 1, 4. Ha, aslında yazılabilirmiş bak. Dur şimdi. Karıştırmayalım. 3'e bakmadık çünkü. Aa, şurada 3, 3, 3'üm var. Ya bunun kalan son rakamı ne ya? Bu satırda zaten hepsi çıkmış. 1, 2, 3, 4, 5 burada. 6, 7, 8. Ha, bir de 9 eksikmiş burada. Şöyle şuraya 9, 9, 9'u yapıştırdık. Şimdi hepsini yazacağım eksik olan. Artık önümüze ne gelirse ama önce üçlüleri yazacağım sadece. Sadece üçlüler. Yoksa çok çorba olacak ama burası da tek kaldı ya. Yaz gitsin. 9 burada sadece buralara gelebiliyor. 9'un yazılmadık bir yeri kalmadı. 5'e bakacağım. 5 şurada. 5, 5 çok açık ya. 4'e bakalım. Aa, biz hiç 4'e bakmadık lan. Bak buraya 4 gelmiş. Burası 4, 4, 4 olmuş. Burası 4, 3, 5 ise buraya zaten 9 kalmış dostum. Bizi hiç oyalama yani böyle. 9'ları çıkardık buradan. Şuradaki 3'ümüzü yazdık. Şurada bir 3, 3, 3, 3'ümüz var. Tamam dostum. Şuraya 3, 3, 3, 3 kaldı. 2'lere baktık. Şurada bir 2, 2, 2'm var. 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 Burası da 2, 2, 2, 2. Şimdi ikiler bize bir şey anlatıyor mu? Bir ona bakmam lazım. Bir ona bakmam lazım. İkiler bana şu an hiçbir şey anlatmıyor biliyor musunuz? Sayılara konuşan adam. Dım dım dım. Dım dım dım. Üçler de bana pek bir şey anlatmıyor şu an. Dörtlere bir daha bir bakabilir miyim? Şurada bir 4 4'üm var. Ben peltek mi konuştum az önce? Bana mı öyle geldi? 4 4'üm var. Şuradaki 4 4 4'leri de yazdık. Şuradaki 4 4 4'leri de yazamadık. Şimdi yazdık. 4 burada her yere geliyor ya. 4 4 4 4 4 4. Abi dörtlerden bir şeyimiz var mı bizim? Şöyle bir bakıyorum. Ben bir şey göremiyorum. Ben bir şey göremiyorum.
Değil mi? 5. 5 çok açık dedik ama yazacağım artık. Sol üstte her yere geliyor. Her yere geliyor. Şu birleri çok mu boşladık ya? Çok da boşlamamışız aslında ya. Olmasaydı da olurmuş yani. Şu sol üst çok karıştı ya böyle hepsini yazınca. Kesin var ya bir şey görmedim ha. Şu birlerin hepsini yazmış olduk. İkilerin hepsini yazmış olmuşuz. Ah be, oradan da bir şey çıkmıyor. Başka da zaten ikilik yok değil mi? Aynen. Şimdi üçlere baktım son kere. Son kere, son kere. Üçten bir şey göremezsem dörde bir bakarım. Oğlum 10,5 dakika olmuş ha. Çok yavaşlamışız bak. Çözmeye çözmeye köreliyor insan tabi. İnsan istedi ben yaptım. Ruh dolu gözler düşmanım ister öleyim ben. Evet arkadaşlar, dikkat eksikliğimiz kesinlikle yok. Anlamışsınızdır videolarımızdan. Sonra bu adam niye gecenin üçünde sudoku çözüyor? İsmet rakımı getir, ben bu kafayı susturamıyorum İsmet. 4 bir şey söylemiyor bana. Söylemiyor. 5 bir şey söylemiyor. Bu 2 niye burada tek kalmış lan? 1, 4, 2, 5. 4 gelemiyor. 5 gelemiyor. 1 niye gelmemiş peki oraya? Çünkü yazamamışız. Patlıyorduk az kalsın. Vallahi patlıyorduk. 1, 2, 1, 4. Bunları gören güzel bir şey var mı? 1, 2, 5. Yok vallahi. 5, 9, 3, 9, 3. 5, 9 ama 1, 2 bozuyor yine. 4, 2, 4, 5, 5, 2 var mı onların gördüğü? 5, 2 de yok. E biz nereden oynayacağız bu oyunu? 4, 5, 4, 2, 1, 2. Vallahi üçlüden bir yerden oynayacağız galiba. 1, 2, 5. 1, 2, 5. Öyle olmuyor bu işler. 5, 9, 1, 5, 9, 1, 4, 5.
1 4 2 4 2. Oğlum 1 4 veya 2'n yok mu senin orada ya? 1 2 1 4 1 2 2 4 de yok değil mi? Vallahi yok. 1 4. Oğlum hani bari sen olsaydın ya. 1 4 5 4 5 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 4 5 1 2 4. Üçlerde bir şey mi var lan? Yok. Şu ikililerden bir şeye bakacağım. 1 4 5 oradan bir şey yok. Bu ikiliden zaten bir şey yok. Aa, eleme metodu yapsak oluyor mu? Şuraya 4 koydum. Orası 4 4 4 oldu. Hiçbir şey değişmiyor ama yani. Olmaz ki böyle. Oraya bakamam o zaman. O zaman buraya mı bakacağım? 4 4 4. Vallahi oluyor kanki ya. 5 4 4 olsa peki. Orası 4 olamaz. Başka hiçbir şey çıkmaz. 5'lere çok baktık ya. 9 9 9 9. 9'dan hiçbir şey bulamam ama 1 birden de bir şey bulamam ki. Bulabilir miyim? Sınk sınk olsa yok. Aa, anahtar 2'de mi lan? 2 2 2 yok ya, orada da değilmiş. 2. Orası çıktı. Orası çıksa 2 desen. 2 2 2 2 2 2 2. Aa bak buraya 2 gelemiyor. Neden? Bak şimdi büyük resmi nasıl gördük. Buraya 2 gelirse burası 2 olacak. Burası 2 olacak. Burası 2 olacak. Burası 2 olacak. Bak bu ikisi çatışıyor kardeşim. Ben demek ki buraya 2, işte buraya 2 yazamam. O zaman 2 buraya gelir burada. Ve bu da benim sudokumu sanırım çözer. İkileri buraya doldurduk. 4'ü buraya yazdık. Birimizi şuraya yapıştırdık.
Şuradaki birimizi yazdık. Şuradaki birimizi kaldırdık. Şuraya sadece bir gelebiliyor bu satırda şu an. Çünkü bak buralara bir gelemiyor artık. Dördümüzü buraya cuk oturttuk. Şuradaki beşimizi yazdık. Sonra tekrar mı tıkandık? Şurada bir ikimiz var. Burada bir dördümüz. Burada bir dört. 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 Beş. Üç. Hey hey hey, beni tıkamıyor. Tıkama dostum beni. Ver hadi, nerede? Sonraki sayı nerede? Buraya 5. Buraya 5 gelemiyor. 2 burada tek kalmış. 1, 1, 1, 1, 5, 5, 5. Acaba ne göremedik de bu kadar uzadı video ya. Of, 16 dakikaya biz iki sudoku sığdırıyorduk lan, var ya fena paslanmışız ha. Haftalık en iyi zaman 5.55 diyor lan, gerçi bu haftada çözmüşüz. Bu niye böyle oldu? Neyse çok düşünmeyelim. Hadi gidin beğenin videoyu.